How you like that? You gon' like İşte sınır tanımam.
Arkadaşlar nazara geliyoruz, ben size diyeyim.
Abi seni
Ben size diyeyim. Geliyorum hemen.
İnşallah oyun düşmez, amin.
Bir tık nazara geldik. Hızlıca şimdi yetiştik ama ya yardımımızı edip lane'e koşabileceğiz, sıkıntı yok. Bilmiyorum ben de ne oldu anlamadım yani. Hype train'imiz bitti, tamam, level 2, Allah bereket versin. Güzel kısa bir hype train oldu. Çok teşekkürler abone olanlara ve Tala'ya. Talacım da abone hediye etmişti. Pandroid'e geçmiş. İkinci ay olmuş Salih'cim. Hayırlı uğurlu olsun Tala'ya da teşekkür ederim. Geldim. Geldim. Hadi. Hadi abi, hadi hadi hadi. Hadi kanka başlıyoruz. Soraka renk paketli mi lan öyle, ne o?
Yok, Yıldız Prestij.
Prestij mi o? Vay arkadaş.
Aha.
Bence kendine hiç acıma.
Yıldız muhafızı Prestij.
Bırak da ben acıtayım.
Kanka ne kadar garip duruyor lan.
Evet.
İkide mi dalıyoruz?
Silahın kadar konuş.
Kanka dalıyoruz mu? Valla ben sabaha kadar farmı okeyim.
Farm mı?
<laughs>
Farm bize yarıyor. Doğru diyorsun ama Twitch'e de yarıyor. Nasıl yapacağız o işi?
Yani dalabiliriz. Dalabiliriz. Valla benim için fark etmiyor. W açıyorum.
Savaşmak hiç eğlenceli değil.
Tamam.
Kanka biraz geç kaldık. Onlar da iki oldu. Eyle çek bile. Çek tam olsun he. True damage vurmak ne abi yani? Bu nasıl çar ya? Bu nasıl çar gerçekten? Ben anlamıyorum yani.
Bak şimdi. Bana muhafız kurallarını çiğnetirsen olmaz ki.
Hızlıca ittirelim. Jinx'te çok çenesi düşük vallahi. Biraz daha konuşursa konuşmaları sıfır yapacağım he. Devam. Hızlıca ittirelim.
Kanka o kostüm aşırı konuşuyor ya.
Konuşmaya hazır mıyız?
Harbiden çok konuşuyor ya. Çok fena konuşuyor yani. Hadi.
Minik dostlarımla tanıştın mı?
Güzel bir dodge. Niye bu kadar konuşkan yapmışlar lan bu kostümü?
Pahalı diye adamlar replik ekleyelim demiş.
<laughs> Biraz fazla eklemişler sanki.
Abartmışlar biraz. <laughs>
Bak Shiro.
İttirecektim de vazgeçtim roketten.
Kusura bakma, seni yok etmeye mecburum.
Tamam. Bir çıkış yapalım buradan. İki farm öndeyiz arkadaşlar. Güzel. Şöyle bir olay yapacağız şimdi bak. Sese gelip konuşma tak sıfır yapacağız bunu. Oh. Oh rahatladık. Bundan sonra konuşma yok. Kanka. Vur buna vur. Dayı vurma. Ama bak şu an. Aha. Oğlum öldük biz. Kaybettik takım. Bir şeylere vurursam. Can dolar. Can doldu. Geri kaç, geri kaç.
Rakip üçledi. Hayır. Hayır. Flash yok arkadaşlar. Rakip 4. <laughs> Bu nasıl oyun ya? Bu nasıl bir oyun abi? Hecarim çok geç kaldı. Biz öldük. İnanılmaz kötü başlangıç.
Hecarim cidden neden o kadar geç kaldı ya?
Hecarim bilmiyorum 2 yıl sonra geldi kanka. TP de çok iyiydi ama. Yani TP burada oyunun tamamen gidişatını değiştiren bir hamleydi. Takım çok iyi. Takım bayağı iyi. 3-0 Kassadin var şu anda karşıda arkadaşlar. Olacaklardan artık kim sorumlu olur bilmiyorum yani. Olacaklardan atmasın kanka, gerek yok.
Soraka base atamadı.
Kassadin gelir yine üçümüz de keser. Devam Q'ya bir tane daha. Bir de Canon gelmedi kanka bak. Canon'ın gelmediği bir fight oynadık. Yani ona rağmen bu kadar kötü çıktık. Sonumuz hayrola arkadaşlar. Biraz zor olacak gibi. Her zaman gibi. Ne zaman kolay oldu ki lol.
Bir base'e gidip gelse. Oha. Kassadin itemlere bak kanka. <laughs>
Kanka Kassadin Ninja Tabi de alsa bitiriyordu oyunu. Niye Ninja Tabi almadı ki? Ben olsam Ninja Tabi'yi dümdüz çektiydim Kassadin yerinde olsam. Bizim takıma bak. Tamam, hızlıca push. Hızlıca ittik buraya. Lee Sin gelebilir. Gelmez inşallah. Hadi çık. Ben büyük farm almıyorum ya. Seninle oynuyorum sanıyorum. Seninle oynuyorum sanıyorum. Aha. Ay. Ay. Tamam.
Çok iyi.
No flash bu. Vur vur. Vur dayı vur.
Biz de yetiştik.
Kanka yetiştik. Koşamıyoruz ama.
Slowladım onu.
Aha attım slow'u.
Vur.
Heyecanlandım heyecanlandım heyecanlandım. Vur. Vur lan. Vur. Helal.
Çok iyi be. Ay.
Aha. Aha flash yok. No flash. Vur vur. Kayıt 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 kayıt. W boş yer. W boş. Helal.
Çok iyi.
Helal.
Bu sefer de tersine döndük. <laughs> Biz yararlanamadık çok ama olsun.
Olsun. Takımımız kassın. Kassadin'e karşı ölmesin çocuk yeter yani. Şimdi hızlıca roketle şuraya pushlayacağım. Güzel güzel. Bana çok yaramadı. Ben genelde asist yapan isim oldum ama takım yarasın yani.
Aa, kill almışım lan ben. Ben yeni gördüm bunu. Ben bir base'e gideyim. Lee de geliyor sana.
Tamam. Ben de gideceğim. Ben de gideceğim. Güzel. Tamam, takımımıza yarasın. Takımımıza yarasın arkadaşlar. Takımımıza yarasın. Boş ver. Hemen dönelim.
843 paramız var. Doruk Sadağı bitti. Ama ben ne yapacağım? Ben bir deliyim biliyorsunuz beni. Sorakalı takım varsa önce celladı bir çek abi.
Allah Allah, ben de aldım cellat.
Olsun. İkimizde de olsun. Zararı yok. İkimizde de olsun abi. Hadi.
Bunlar birikmiyor değil mi kanka?
Nasıl yani?
Cellat etkileri. %40 ben, %40 sen, %80 gibi bir şey olmuyor değil mi?
Ha, yok. Özel pasif kanka. Özel pasif.
<chuckles>
Bunlar özel pasif dayıcım. Öyle birikme mirikme olmaz. Yani. Ama keşke of öyle bir şey olsa var ya, iyileşemez lan.
Sene %100'e.
Tüm takım cellat alsa o zaman.
<chuckles> Kanka %100'ü geçse zaten hasar mı veriyoruz o zaman hani?
İşte. Yani ben o kendine vurur.
Double.
Çiviliye döner.
Aynen. <chuckles> Çiviliye döner.
Yani. Celladı çektik abi Soraka'ya karşı. Çok güzel bir eşya tercihidir arkadaşlar. Hızlıca şimdi şu minyonlarımızı pushlayacağız.
Push push push.
Devam. Hızlıca şöyle. Lan.
Aha.
Kanka. Kanka güzel takas kaç.
Tamam. Oo, şifa bitkinlik.
Kaç kaç, çok güzel takas. Senin Ignite gelsin. Benim bitkinlik var. Gireceğiz keseceğiz. Q'ları yemeyelim. Aman dikkat. Şu an çok kritik Eray. Sakın dürtme için Q yeme. Heh, güzel.
Kanka 6. Aa, %100.
6 olacaksın mı? 1 milyona mı?
Şunu.
Ben de olacağım.
Aynen şuna. Yok, şuna da iyi olacağım. Şuna da olacağım ben de.
Tamam. Eray hız ver bakayım.
Vur kanka. Oy Adroit. Adroit.
Dın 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 dın.
Aha Adroit.
Kim bu? Kim bu?
Canon.
Kenan, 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 Kenan.
Canon. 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 Lan.
Adam nerede?
Ya niye bozdu?
Lan bırakaydın geleydi.
Kesiyor. Aa. <chuckles> Bir de öldü.
Lan keseceğiz Kenan'ı. <laughs> Ulan Wukong. Ulan maymun.
Neyse o da kesti.
Maymun derken Wukong arkadaşlar. Herhangi bir şey yanlış anlaşılmasın. Flamer değiliz. Flame'e karşıyız biliyorsunuz. Ulan maymun.
Aynen. Maymun.
Kanka %100 Kenan kill'i vardı var ya, yanımıza gelen %100 ölü bir Kenan vardı.
Ulan maymun. Neyse gel kanka.
Artık yok arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Hadi base. Şuradan arkadaşlar tıklıyoruz.
<chuckles> O kadar çok potum var ki. <chuckles>
Kanka Twitch GG yazmıştı. Onu bir hatırladın mı?
Hatırlamaz mıyım?
O GG'yi ona yedirdik mi?
Yedirdik mi?
Hadi bakayım. İnşallah yedirmişizdir. Geliyoruz hemen lane'e. Efekan 3 lira donate atmış.
Bot SS.
Gelecek mi acaba ekrana? Önce onu bekliyoruz. Geldi.
Efekan 3 lira Adro abone olanların ismini koluna yazma akımını senden de bekliyoruz en kısa zamanda. He, Efekan sen işi biliyorsun. Oo. Efekan'a bak sen.
Konu o.
Efekan yanlış sular. Burası kardeşim o tarz <laughs> yayınlar değil. Burası öyle bir yer değil. Ayakkabı alırız arkadaşlar. Ne abartıyorsunuz ya? Ayakkabı ne var ayakkabıda? Sonraki base'de alırız.
Ben ADC'mle aynı şeyleri paylaşıyorum.
Abi Talha 500 lira donate atarsa Eray'ın göğsünün üzerine Talha yazmadık mı?
Ah. Vur adresine.
Kanka atar yalnız. O yüzden yazmasak. Tamam ben çıkarttım ekmeklerimi.
Çok iyi.
Yazmadık mı Eray'ın üstüne şuraya şöyle Talha diye?
Kanka ben kurtuldum. Olur.
Yazdık mı?
Yazdık.
Kanka yazdık diyor. <laughs> Eray yazdık diyor. <laughs>
Ama 500 dolar dedi. Ay 500 ne kadar?
Lira dedim kanka.
Ha, lira mı dedin? Tamam 500 lira.
Evet senin üstüne yazacağız.
Bana atarsa o.
Bir kısmını sana atarım.
Tamam.
Onu yayından sonra konuşuruz.
Ha, konuşuruz.
Ama sadece Talha görecek bu fotoğrafı.
Hadi ben.
<laughs>
Değil mi? <laughs>
Of. Güzel pazarlama.
Asla para değil.
Bak güzel taktik arkadaşlar. Eray'ın OnlyFans'ını açmadan antrenman yapıyoruz. <laughs> Of Eray bir gün OnlyFans hesabım benim var ya, ana sayfam falan düşerse çok gülerim bak.
<laughs>
Çok gülerim. Düşmesin öyle bir şey sakın benim hesabıma, ana sayfama, tamam mı? Yani lütfen. Lütfen böyle bir şey yapma Eray ilerleyen zamanlarda. Adam akıllı YouTuber ol, buradan yürü.
Tamam.
OnlyFans falan yok.
Tamam.
Hadi.
Kanka ben yine bunu kesiyorum.
Of, 501 lira vereyim bana da gösterin falan. <laughs>
<laughs>
Ama Eray sıraya girecek tayfa var bir tane, haberin olsun. Devam.
Kanka o paralar ama iyi para kazanırız ha.
Yani köşeyi dönersin oğlum, manyak mısın? Bizi tanımazsın. Artık Lambo ile Kütahya'ya gelirsin kanka. Lan ezik kadro YouTuber'ı dersin.
Lambo ne kanka?
Ne yapıyorsun lan dersin.
Aynen.
Dangalak dersin kanka.
Aa!
Oy.
Kanka.
Kanka ama bak 3v2 bot oynamayı sevmiyorum. Bir şey yapar mısın artık?
4 oldu. Yardım uç attı. Çıktı.
Ay bak bizim jungle kanka, lütfen bir şeyler yapar mısın artık? Bu adam bottan çıkmıyor yani.
Arkamızda dursa iyi olur da çok öndeyiz ya.
Böyle oyun olmaz abi. 3v2 botuz.
Yazamadım da bak. Gel gidelim.
Oy. Suikast düzenlediler ama.
Kanka orayı daha kazanırlar.
Aha. Bu sefer.
Wukong'un TP'leri aşırı kötü ya. Gerçekten çok kötü. Harbiden çok kötü lan.
Kanka asist alacağım ama vurabilirse bu Kong. <laughs> W'ye attım kafasına.
Alamadın.
Ki vuramadı. Neyse.
Alamadın kardeşim. Bu arada bu çarı Master atınca West'te oynayacağım.
Aha.
Haberiniz olsun. West tayfa. Bu çarı Smurf'ü de atalım Master'a. Ondan sonra West'teyiz.
Adro hangi item bittiğini biliyorsun.
Biliyorum.
Lütfen dal.
Alert'lar çalışıyor. Kuleyi alacağım, hız alacağım kanka. Kuleyi alıp hız alacağım. Ondan sonra orayı parçalayacağım.
Kanka al. Ama tamam parçala sen. Ben geliyorum.
Kanka nereye geldin tam olarak?
Ah gelemedim. Gelemedim, yetişemedim.
Alert'a bakalım. Topa gank yok. Prime'le abone olmuş. Çok teşekkürler. Hoş geldin. Keşke topa hiç gank atmayan bir jungle gelse de sadece bota gank atsa. Ama nerede işte? Nerede yani? CTRL-F yapalım, açsın.
Kanka top lane'de oyna, öyle jungle'lar geliyor.
Aldım ayakkabıyı.
<laughs> Bugün deneyimledim. <laughs>
Hır Eray. Hır. Bu ne demek?
Konuş demek.
Land of Alpha Prime'le abone olmuş. Çok teşekkürler. Hoş geldin. Çok teşekkürler. Hoş geldin.
Aa yardım. Ejderi alalım.
Ha, Eray AFK ya.
Ejderi
Eray AFK ne? Bir de item'ı 3'e koymuşum ben.
öndeyiz.
2'ye koydum da hep 2'de kullanıyorum ben aktifli item'ları. O yüzden anlaki olmuş arkadaşlar. Hemen gidelim. Kanka Runa'nın kasırgası ne zaman bitecek? Artık.
Kanka hadi go.
Nereye? Onlar orayı açsın, biz buradan devam edelim.
Bot şeye. Ejder, Ejder.
Tamam işte onlar alsın oraya.
Alabilirler mi?
Alırlar alırlar. Niye almasınlar?
İnşallah.
Hızlıca devam edelim. Şuraya... Aha, pink ward varmış. Kırmam lazım bu arada. Devam.
Geliyorum.
Hemen gel. Çalışıyorum ben.
Kanka bak mesafeler var. Oy dal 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 dal.
Tamam. Gel.
Hadi atla. Adamsın be.
Gel.
Ya bu belki hep yiyorlar ya.
Gel baba. Gel baba.
Allah. AP mi lan? Niye bu kadar bu?
Kim vurdu? Kule vurmuştur sana.
Hayır hayır. Lan kulenin dibi buradaydım kanka buradan.
Kanka Twitch mi vurdu o kadar?
Twitch vurdu. Evet.
Oha. Oha.
Şaşırdım.
Harbiden oha. Twitch bu kadar vurduysa oha abi. Haberiniz olsun.
Ben base'e gidiyorum artık kanka bu canla.
Ya! Hayır.
Ha, ulti mi at?
Kanka ya adam hile olabilir. Ultimi dodge'ladı.
Base'e gittim abi ben ona göre.
Tamam. Hecarim yok. Ben Hecarim'e güvenmiyorum kardeşim. Kenan geldi. Kenan da bilmiyor nereden çıkacağını şu an.
Öldün o zaman.
Kenan'a bir kapan attık.
Adroit sıkıştı. Adroit bir tane vuramadı ve arkadan evet
Gelme. Gel. Aa, flash'a bak. Flash'a bak. Ben ölmeyi hak ettim. Ben ölmeyi hak ettim bu flash'ı atamayarak arkadaşlar. Yapacak hiçbir şey yok. Bu flash buradan buraya nasıl geçmez ya? Nasıl geçmez abi?
sen
Anlayın, hoş geldin. Nasıl geçmiyor abi? <sighs> Eray Report abi ya. Hep yanlış zamanlarda base atıyor. O flash'ı yok. Hiç yaşanmamış gibi de o flash yok. O flash yok abi. No no no. Atmadım ben öyle flash falan. Atmadım abi. Gel bota kanka. Kanka gel kuleyi alalım şuradan artık yeter. Gel gel kuleyi alalım gel.
dans ediyorum bekle. Dur dans edeceğim biraz.
Gel. Bak 4-5'in bir kere daha ölürsem yayını kapat. <laughs> Böyle bir şey yok. Öyle bir şey yok abi. Onu videolarda yapıyorum bazen. Bir kere daha ölüyorum, videoyu kapatıyorum. O yüzden yayında olmaz. Yayını zaten bir kere kapatıp açtık yanlışlıkla. O yüzden bir daha yapmayalım. Kanka bunu keseriz bu arada.
Kötü duruyor.
Bu karınca şu an bu. Hırr, bakacağım az sonra. Hemen bakacağım. Ne olmuş? Opey Prime'la abone olmuş. Çok teşekkürler, hoş geldin.
Scuttle isteniyor.
Nerede Scuttle? Scuttle yok.
Kaç Scuttle diyorum. Vadinin alameti.
Kara Asat'a Draktar. Scuttle'a vadinin alameti. Ulan Eray. Tek bir şey var, o da hiçbir şey bilmediğin.
Kanka.
Kanka gol olur mu?
Ben izliyorum isimleri ya.
Bir atak var.
Olur.
Olmadı.
Aa olmadı. Lan Ekarim.
Kanka bu kim?
Kanka. Aman Adro.
Kanka sabit yedim.
Tamam geldim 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 geldim.
Za X'te.
Dal dal dal.
Za.
Twitch de geldi.
Kanka W2 W2 W2.
Ah be.
Ama artık. Toteme de W atmazsın yani. Kanka bu geri geldi.
Aa.
Aman manam bitti, ben gidiyorum.
Ben biraz burayı
Kanka Kenan girdi buraya, ben sana diyeyim. Bitkinliğimi yeni attım Eray.
Yok oldum. Adamsın.
Ama Hecarim sen ne yapıyorsun? E'ni atsana şunlara ya. Maymun geldi. Lee de geldi. Ne olacak burası? Burası lose, ben diyeyim.
Lose.
Burası çok fena lose.
Evet lose.
O yüzden topuk.
Twitter'a 5 kişi girmiyor.
Çok fena lose oldu burası. Öncelikle Wukong'un harika engage'i için Wukong'u tebrik ediyorum. Çok kötü öldürttü bize. Yapacak bir şey yok. Hep eksiz, hep bir biri yok. Yani hep bir sıkıntı var. Bu böyle gitmez. Bu böyle gitmez. Canı oynamıyor ya. Aynen öyle. Cellat yok ki. Bir biz aldık. Baksana üçünde de cellat yok. Wukong'umuz bizim gerçekten kötü oynuyor. Yani neden bilmiyorum. Neden bilmiyorum vallahi. Bakalım. Halledeceğiz. Ebedi bitsin de gerisi kolay iş. Bir ebediyi bitirelim. Şurada farm alacağım. Runaan bir bitsin önce. 1200 için 500 gold lazım. Tamam, şuradan hallederiz onu. Kule de var. Ejder ne kadar? 40. Base atmam lazım.
40 saniye.
Base atmam lazım arkadaşlar. Ama buraya da itmem lazım. Nasıl yapacağım? Bir dalga daha ittirip kaybolayım ben.
At hemen.
Yetişirim herhalde ya. Hızlıca şöyle. Allah'ım inşallah kimse bana gelmez. Twitch tek gelirse harcarım bu arada. Yani tek gelebilir Twitch gelecekse. Onun dışında kimse gelmesin bana. Dönüyoruz. 240 gold gerekiyor. Olamaz. Para çıkmadı. Para çıkmadı arkadaşlar Runaan'a. Böyle gideceğiz fight'a.
Fight olmayacak yine. 5 olamayacağız.
Kanka ikiniz öldünüz zaten. Fight olmayacak. Aynen öyle. Fight iptal.
Şu olaya bak ya.
Satıyordu ama işte.
İkidir o gözükmeyen şeylere ölüyorum.
Sıkıntı var, sıkıntı. Şunu bari al da rakip almasın.
Çok kötü oynuyoruz ya.
Aşırı ya, aşırı kötü. Bu item'ın cooldown yok mu?
Baksana. 20 saniye bir şey kanka. Yok demeyecek kadar az. Oh.
Oha ama kanka. Bak buradan buraya tepemez. Öyle bir şey yok. İyi, takımımız kazandı.
Oh. 5'te 5 attı adam. Atamadı.
Adamsın Wukong. Adamsın Wukong. Penta'yı attırmadı. Bak Wukong. Wukong adamsın. Tristana'dan haklı ama haksız bir isyan.
<laughs> Play. <laughs>
Yani harbiden sonunda Hecarim oynadı. Çünkü bekliyor. Önce biz ölüyoruz. Rakibin canlarını biz azaltıyoruz. Ondan sonra paşam geliyor. Bitiricilik görevini üstlendiği için bitiriciliği yapıyor.
Ama oraya güzel vurdun ha Adro. 5 kişiye roketlerle.
Kanka ben vurdum. Bayağı vurdum. Bayağı vurdum da işte.
Evet.
Daha bitirici hasar ebedi olmadığı için gelmiyor.
Ulan ya. Kanka o kadar da gelmedi.
Gelecek ama çok bir şey kalmadı. Alt tarafı 3400 gold kaldı. Çok bir şey değil.
Aferin size.
Kanka.
Oh güzel. Baron'a girsek paramparça oluruz büyük ihtimal. Baron'a girmeyelim o yüzden. Nerede ölmüşler? Burada bir sıkıntı var.
Allah, Twitch'e nasıl kızmış Hecarim, şuna bak.
Kanka Canon öyle bir... Aha.
Aha, aynen öyle.
İşte.
Öyle bir yerdeydi ki.
İşte buna kaza derim. Seni şanslı araba. Şuradan Eray canımı doldur.
Geliyorum.
Neredesin lan sen?
Kanka ben Canon tarafından yok edildim.
<laughs> Eray ölmüş arkadaşlar.
<laughs> Saniyeler içerisinde.
Herkes biz gibi kaçamaz. Herkes biz gibi kaçamaz. Canon'la Kassadin aşırı ya.
Ulan ya.
Üst üçlü bizim üst üçlüden çok daha iyi. Yani aşırı daha iyi. Ulan madem ölüsün niye geliyor diyorsun?
Hasarları iyi ya. Beraber iyi oynuyorlar. Bizimkilerin hasarı yüksek. Beraber iyi oynuyorlar.
Tamam. Baron almıyorlarmış. Güzel bir infomuz oldu. Hızlıca şuraya.
Hiçbir şey yaşamadık. Sıkıntısı bu. Wukong böyle W ile işte bir anda adamın kafasına atlayıp ulti ile filan engage başlatmadı.
Aha. Evet.
Veyahut da Hecarim.
Anlıyorum Eray Bey. Öyle bir şey mümkün değil. Haberiniz olsun.
İşte olması gereken bu.
Wukong öyle giremez. Ulti bu arada Baron'u kontrol etme ultisiydi arkadaşlar. Öğrendik ki Baron yapmıyorlarmış. Şimdi bir ebedi almam lazım ama onun için önce bir şuradan başlayalım. 8 gold. Şimdi 2100 kaldı. İşte şimdi çok tehlikeliyim. Orada siz öyle bir ölürsünüz ki bak. Cenazenizi yıkamazlar.
<laughs> Lee Sin ulti attı direkt.
O kadar kötü ölürsünüz ki kaçın oradan kanka. Çık hemen. Çık çık kaç. Çık oradan. Hızlıca çık yani. Geliyorum hemen. Aleykümselam, hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz. Şu anda bir tık tryhard oyun, çok chat'e bakamıyorum. İsim göremiyorum hemen. SA'ları kestiriyorum sürekli. Onlara aleykümselam diyorum. Devam. Biraz zor bir oyun çünkü bu. Bizim 14'e 4'müş gibi gözüken Hecarim aslında 1'e 4 oynuyor. Geldim. Bu önemli hedef yalnız. Bu önemli hedef baba. Kill bende kalsın bir zahmet.
<laughs> Zamanlama çok iyi.
Baron aldık. Bu hedef Baron'u getirdi bize.
Aynen.
Hadi.
Şunu bir kırayım ben. Şuradan kimse gelmiyor.
Hadi Baron, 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 Baron. Şimdi rahat rahat bakarız chatimize. Ne olmuş? Setness gelmiş. Hoş geldin Setness'cim. Hecarim oynadı. Burayı oynadı. Şunu kıralım.
Tamam. Sıkıntı yok.
Eyvallah dayıcım.
Oo Allah.
Item'ın gücü mü? Item'ın gücü mü bu?
Allah! Kim atmamış?
Oğlum item gücüne bak. Kendimi arkaya tehdittirdim.
Evet, çok iyiydi. Evet. Flash'ın olmadan kanka flash atmış gibi oldum.
Item çok güçlü. Rüzgar hiddeti çok güçlü bir eşya ya. Neden alınıyor?
Bir de bu
İşte bu yüzden alınıyor.
İşte bu yüzden.
Bir de hani şey hasar da vurdun kanka, anladın mı?
Yani.
Hem pozisyondan kaçtın güzel bir şekilde hem aynen tempoyu çalıştırdı.
Tempo çalıştı. İşte buna kaza derim.
Bu
Riot Games. Çok güçlü eşya yapmışsınız. Çok güzel eşya yapmışsınız yani. Ama kanka hız kesen 20 saniyeyken bu eşyanın 90 saniye olması bana batıyor.
kanka bak kusura bakma da iki yani hız kesen evet o da 30 saniye olsun bari, 20 ne?
Bana batıyor abi. Heh, artsın abi, 40 olsun 50 olsun. Başlarım böyle işe. Adam 20 saniyede bir yaklaşıyor bana, ben yaklaşamıyorum. Yani.
Bir de kanka mesela nerf gibi gözüken aslında buff attılar item'a ya.
Böyle iş olmaz.
Adama menzilini arttırdılar. Çok iş yapıyor şu an.
Çok güçlü eşya oğlum. Çok güçlü eşya yani. Haksız mıyım abi? 40 saniye falan olsun bari. Aynen öyle. Çok şey yani şu anda. Çok kısa cooldown'u var. Adam basıyor gidiyor. Öyle iş mi olur ya? Harbiden yani. Kanka midden maç bitti, ben size diyeyim. Midi itin. Tamam Wukong. Hızlıca midi itiyoruz.
Oy.
Oğlum duf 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 ne güzel çalışıyor lan Çer. Bak aradan nasıl ayıkladık Soraka'yı, kimse beklemiyordu.
Çok iyiydi kanka o. İtem, item de güzel oldu.
Eşya çok iyi ya. Jinx de çok iyi bu arada. Jinx'i daha çok duyacaksınız, çok göreceksiniz.
Hı hı.
Çünkü inanılmaz bir çer. Ben çalışıyorum.
<laughs>
Ne oldu buna? Huu! Pu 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 pu. Çalışıyor eşya ya.
Çok iyiydi.
Çok fena çalışıyor eşya.